Günaydın arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Aydın Fuarı'na gidiyoruz. Şu an İzmir Otogarı'ndayım. Size kısa bir vlog çekeceğim. Fuarın en sevdiğim kısmı şurası Aydın Otogarı, şurası fuar. Şu an fuar alanına geldim. Ben dün de fuardaydım. Dün birkaç firmayı böyle biraz terlettim. Gerçekten terlettim. Hatta bana şey soruyorlar. Kızım senin yaşın kaç ve bu bilgileri nereden biliyorsun? Güzel bir fuar geçer inşallah. Şimdi dün gezdiğim için biliyorum, ilk girişe şöyle traktörleri koymuşlar. Şu kısımda böyle biraz daha yiyecek tarzı şeyler var. O yüzden o kısma girmek istemiyorum. Ben ekipmanlara gitmek istiyorum. Bir de kendi traktörüme. Dediğim gibi küçük bir fuar ve ben buraya dün de geldim. Burada Erkunt'un İzmir bayisi var. <laughs> Ay inşallah bu klibin arkasına çıkmıştır. Ben yürürken Hatice merhaba Hatice diye biri seslendi. Oh. Neyse şimdi Erkunt Traktör'e gidiyorum ilk başta. Gideyim bir selam vereyim. Şimdi arkadaşlar size kısaca dışarısını göstereyim. Şu giriş tarafında New Holland, Landini, Massey, Kubota var. Burada Erkuntlar var. Şurada Deutz var. Yeşil traktör. Deutz'un yanında yine onu görmüyorum. Ama durun. Şunları da göstereyim size hemen. Şurada Deutz var. Onun yanında da Başak var. Hemen hemen bütün traktör markaları katılmış neredeyse. Küçük bir fuar ama katılımcı gerçekten çok. Yani şu arabaların yolun ucuna kadar böyle. Bayağı kalabalık bir fuar. Güzel yani. Fuar küçük olmasına rağmen çok kalabalık. Burada makas ata ata yürüyor. Şimdi Eren Tarım var. Oraya gidiyorum. Eren Tarım Türkay'ın bayisi. Biliyorsunuz ki ben de Türkay Tarım'da çalışıyorum. Dün biraz bu alanı dolaştım. Ve birçok firmayı birazcık terlettim. Çünkü bence birkaç ekipmanın nasıl çalıştığını veya teknik detaylarını bilmiyorlardı. Çalışıp gelsinler. <laughs> Bana şey dediler hatta, kızım senin yaşın kaç, sen neden bunları hani nasıl biliyorsun? Mesela normal bir kız çocuğunun tutup da şase kalınlığını, dişli yağ numarası sorması biraz normal bir şey değil zaten. Yoruldum ve ıslandım. Çok yağmur yağıyor burada. Alışamadığım diğer şey de ne biliyor musunuz? Asla böyle hani influencer'ım ama toplum içinde kameraya konuşmaya gerçekten alışamadım. Şu an sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum.
Oh, çok yorgunum. Uykum var. <laughs> Uyumak istiyorum. Bir de arkadaşlar bu saatten sonra YouTube videolarına devam edeceğim. Sabah bana bir mesaj geldi. Küçük bir takipçim hayranlıkla beni izliyor YouTube videolarımı ve bana şey dedi annesi. Videon gerçekten az. Başa sarıp sarıp izliyoruz artık dedi. Ben de o yüzden o izlesin diye bir sürü video çekme kararı aldım. Şimdi fuara bir arkadaşım geldi. Onu bulmaya çalışıyorum. Onunla birlikte birkaç tane video çekeceğim. Ay çok aşırı kalabalık gerçekten, makas ata ata yürüyor. Ve insanların birçoğu beni tanıyor. Allık sürmeme gerek yoktu bugün çünkü yeterince utanacağım. Dün bayiye dedim ki buraya 3-5 masa atın, burası dolacak. Gerçekten de dolmuş. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Normalde bu traktörlerin asla anahtarları verilmiyor. Arkadaşlar ben heyecandan fuarı çekemedim. Şu an Aydın Otogarı'ndayım.